Hiç tarayıcıda öyle bir oyun oynadınız mı ki bu neydi şimdi dediğiniz? İşte bugün tam olarak o tür oyunları keşfediyoruz. Burası YuksekPing. Sizi tarayıcınızda oynayabileceğiniz ama muhtemelen adını bile duymadığınız garip web oyunlarının dünyasına götüreceğim. O zaman hazırsanız başlayalım. Frog Fractions. Frog Fractions ilk bakışta eğitici bir çocuk oyunu gibi duruyor. Kurbanınıza meyve topluyorsunuz, puanlar biriktiriyor. Oldukça sıradan, değil mi? Ama birkaç dakika içinde gerçeklik kırılıyor. Bir anda uzaya fırlıyorsunuz, ticaret simülasyonlarına giriyorsunuz, hatta text adventure bölümleriyle karşılaşıyorsunuz. Bu oyun bir parodi ama aynı zamanda oyuncuya sürekli "Ne oluyor ya?" dedirten, beklentileri alt üst eden bir deneyim. Visitor, Z-Barf. The Visitor çizgi film tarzı ama korku dolu bir point and click macera. Oyunda küçük pembe bir uzaylı paraziti kontrol ediyorsunuz ve göreviniz evrim geçirerek her şeyi yok etmek. Bulmaca çözüyorsunuz ama çözümleri çoğu zaman rahatsız edici ve karanlık yollarda geliyor. Tuhaf bir şekilde çekici olan bu oyun, gratis animasyonları ve acayip mizahıyla kendine has bir atmosfer yaratıyor. QWOP, Beneath Coding. QWOP, spor oyunlarının antitezi. Bir koşucuyu kontrol etmeye çalışıyorsunuz ama her bacağı ayrı bir tuşa yönettiğiniz için karakter yürütmek yerine adeta düşme sanatı icra ediyorsunuz. Oyun amacı 100 metreyi geçmek ama çoğu oyuncu ilk 3 metrede yerde sürünüyor. Bu zorlayıcı ve absürt fizik sistemi başarısızlığın bile komik olduğu bir oyun deneyimi size sunuyor. Don't Shit Your Pants. Evet, doğru duydunuz. Oyun ismi bile absürtçe. Absürt ama zekice tasarlanmış bir text tabanlı mini oyun. Amacınız basit. Adamı tuvalete yetiştirmek. Ama tüm komutları yazıyla giriyorsunuz ve doğru sırayı bulmazsanız evet, başlıkta ne yazıyorsa o oluyor. Oyun minimal tasarımlı oyuncuyu hem güldürüyor hem de şaşırtıcı şekilde düşündürüyor. A Short Trip. Alexander Perrin. A Short Trip alışılmış web oyunlarından çok daha farklı. Tamamen siyah beyaz çizimlerle yapılmış bu oyunda bir tramvay sürüyorsunuz. Diyalog, görev, puan sistemi yok. Sadece sakinlik, çizgisel bir manzara ve küçük animasyonlarla karşılıyorsunuz. Bir oyundan çok bir sanat eseri gibi. Meditasyon etkisi yaratan bir deneyim. Sand Spear, Max Bitcoin. Sand Spear kum, ateş, su, gaz gibi elementlerin fiziksel etkileşimini deneyebileceğiniz bir sandbox oyunu. Rastgele çizimler yaparak izlediğiniz patlamalar ya da çiçek gibi büyüyen yapılar adeta dijital bir tabloya dönüşüyor. Her elementin birbirine tepkisi farklı. Bu da oyunu hem deneysel hem de görsel olarak tatmin edici bir alana çeviriyor. Yani basit gibi dursa da içinde küçük bir bilim laboratuvarı yazıyor. İnternetin derinliklerinde saklanan bu oyunlar bize şunları hatırlatıyor. Oyunlar sadece grafik ve bütçeden ibaret değil. Bazen birkaç satır kod sınırsız hayal gücüyle birleşip bizi bambaşka yerlere götürebilir. Eğer siz de böyle tuhaf oyunlar keşfettiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve en tuhaf oyun deneyiminizi yorumlara yazmayı unutmayın.